Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki göz bebeğimiz Gates of Olympus'ta her zamanki tezgahımızın başındayız. Şöyle on dört bin üç yüz lira kasayla oturdum. İlk etapta dokuz lirayla hızlıdan ilk on beş dakikamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım deli fişek dedem. Delisi dolusu, iyisi güzeli şöyle en kral oranlarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dörtlü geldik. Her zamanki gibi gecenin bir vakti tezgahın başındayız. Umarım vanaları bizler için açık koymuşundur. Şöyle kafadan iyi girelim. Devamı iyi gelsin usta. Hadi oğlum, elim kolum bastonun aşağı inmesin. Ulan ekran çok güzel be. Destekle şurayı, elde var altı. Hadi baboş, otur sarıya. Mis. Ulan kaldır şu bastonu be. Vay şerefsize bakar mısın abi? Resmen ölü taklidi yapıyor. Tam zincir combo şekli be. Şimdi. Çok güzelsin. onla çarpılacağız. beş yüz doksan. Gidiyor az daha. Evet, altı yüz elli beş lira. Masanın son hali. Daha yeni başladık oyuna. Önce bir ısınma turları. Son beş. Yüzükleri boş. Bırakmadı ulan. Ulan dede gözünü seveyim. iki altmış yat alalım şunu be. Güzelsin. Evet, geldik Mehmet'e geldik. Daha ilk, ilk oyundan güzel oldu. Hop bir müdahale ettim. Ulan gitti kum saati be. Son mermi. Peki şöyle uğurlu rakamımız olan bin iki yüz liraya yükseldik. Verdik odunu. Aldık dedenin düdüğünün sesini, devam. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolarıma like atarsanız sevinirim. Bol bol kum saati yakalıyoruz ama işte çarpana bir desteğin gelmesi lazım. iki. Gönlünden iki koptu usta. Hadi oğlum. iki tepede on iki hareket. beş de buradan yazdık. Elde var yedi. on iki be. Yeşil yeşil. Ulan yapma, gideri vardı oranın be. Senin kaldığın yere usta. Bir de nice dersin. Sal bakalım. on bir hareket. on iki çarpanla bekliyoruz çarpılmayı. Bir müdahale ettik. Yapma be. Hadi oğlum düşürme şuraya boşa. yirmi beş yirmi beştir be. Son dört.
Kum saatim abi. Abi senin yapacağın işe. Bakar mısın ekranın güzelliğine? Kırmızı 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 kırmızı. Of, hem kırmızı gelir hem yüzük gelir. Ulan at işte bir iki at, üç at, bir şey at be. otuz altı vermeyecek. Senin yapacağın işe. Senin yapacağın işe mantar ettin oyunu. Peki çektim abi. Şöyle. bin altı yüze sal gelsin bakalım. Çok güzel aldım patlamayı. Ulan dörtte kalmasın burada. yedi. Gideri var oğlum. Biraz daha gitmen lazım. Başlangıç için iyi. Bakalım bin altı yüz liralık beti sevdirebilecek miyiz? Devam abi. Sal gele. Son sekiz. Sarı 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 sarı. Güzelsin. Ulan at bir şey daha. dört. Güzel. Oo, kum saati. Ulan hala gider daha. Bakar mısın abi? Pazar yeri gibi ekran. Her şeyden var. Devam. on üç tepede son yedi hareket. İyi olacak, güzel olacak. Hadi oğlum. Hadi dede. Daha taklımız var. Puşluk yapma. Kullanılır on üçü. beş gitti. Bir müdahale ettim. Yok. Yok abi. Buradan patatese bağladı. Peki. Çektik bir sekizde. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Fazla hızlı uzamayalım abi. Kaşımanın bir anlamı yok. bir sekizdeyiz. Aldık dedenin düdüğünün sesine. Yol var gelsin bakalım dedem. Of abi. Kupalara bakar mısın be? Ay şurada var ya. Şurada bir mavilik çarpan geleydi. İşte sansasyonel. En sevdiklerimiz. Artı beşte. Löpet. Cepte. Mis. Gönder gelsin yedi tepede. Spinimiz de var, taklamız da var. Şöyle beşe katlamazsan beti adam değilsin. Zeus. Elde var on iki.
Devam abi. on üç takla alacağız. Yeşil potada. Ulan yüzük de potada. Kullandır şu on ikiyi. Senin yapacağın işin içine sıçsınlar be. Mor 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 mor. Ulan on sekiz çok güzel ama orandan gol yiyoruz abi. Takla da azalıyor bak. Ulan o kadar bol takla varken yaptığın işe bak abi. Betin üstündeyiz ama oyunun hakkı bu değil. Bir ekranı komple boşaltıp güzel bir çarpanla desteklememiz lazım. Sarı mavi. Hadi oğlum. Otur sarıya da. yirmi iki. Abi git bari oran ver be. Ulan ne sakallı, şey, şerefsiz sakallısın ya. Şimdi ana avrat sövdüreceğim bana. Görüyor musun abi, iki bin iki yüz lirayla kapattık peki. Abi gel bakalım, yapacak bir şey yok. Nasip neyse o yaşanacak. iki sıfır turbo dizel. Uğurlu rakamlarımızdan biri. Hadi bakalım. Sal salla gelsin Gate of Olympus. Kral dede dedik geldik tezgaha yaptım puşluğa bak. Döndür şu oyunu. Morlar ucunda duruyor. Çok güzel aldım patlamayı. Bir yüzük bir çarpan çalışır. dört fena değil ama bir tane de kum saati gelirse yapma be. yetmiş bir. Devam. sekizinci dakikaya gidiyoruz. Abi yirmi ağzına sıçsınlar senin de be. Ulan gitti yirmilik. Tam istediğim mavi çarpan be. Tam istediğim mavi çarpan. Bakar mısın abi mevzuya? Ulan Mürsel. Son sekiz. Yüzüğü al bari. Ağzına sıçsınlar senin. Elde var dört. Yok abi, patates edecek gidişinden belli. on bir bin var kasada. Kupa bir de mavi çarpan. Hadi oğlum yap işte, neyi bekliyorsun maviyle beraber. Hay senin ağzına dede gibi. Abi bakar mısın yüz otuz üç katı lan, indir işte bir şey be. Baş belası seni be. Seni baş belası. Ne anan kaldı ne bacın dede. Dümdüz gittiler, hala akıllanmadım be. Mor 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 mor. Güzel hadi. Tak yüzüğü parmağına. Abi güzel patlama aldık. Destek. Ağzına sıçayım senin dede. Senin ben ağzına sıçayım. Çektim abi, bir tık yukarıdayım. iki bin dört yüz lirayla. Aldık dedenin düdüğünün sesini on beş hareket için. Şimdi sal bakalım aşağıya. Zeus. on bin liranın altında kasa abi.
Güzel oturduk, güzel kalkalım dedik ama dur bakalım ne yapacaksın abi, senin sağın solun belli olmaz. Hadi nice. Yap bakalım krallığını. Güzel. Hah, bu sefer aldık abi. on iki baksana, beş de yukarıda var. Ulan çok güzelsin. At işte bir tane de yirmi beş şunun yanına. Şimdiden çekeyim fişi. Çarpı ikici izledik usta. Max win, mega win kovalamıyoruz. yirmi tepede taklamız var abi. Masa iki bin üç yüz. Tam betin kıyısındayız. Orası önemli değil ama taklamız olduğu için çarpanımız da kuvvetli. Hadi bakalım, oran lazım. Yükselt oranı. Oranı yükselt. yirmi üç. Birazdan kaynak makinesi çalışır abi. Alevler gelmeye başlar çarpanın arkasından. Son yedi. Güzel abi. Destek destek destek. Hadi dede gözünü seveyim. yüz on dört kat yirmi üç çarpan var lan. Aslan be. yirmi yedi ile çarpıl bakalım. altı bin masa devam. Güzel oldu abi. Bak keyifli oldu burası. İşte çarpan kuvvetli oldu mu? Ah yüzükler. Bir kum saatiyle patlatsak şurayı. yirmi yedi çarpan var usta. Hadi kral. Yüzük müzik at işte bir şey. Ulan süpersin. Gene yetmiş iki yetmiş ikidir abi. Çarp bakalım otuzda. Üstüne artı yazdı. Ne kaldı? Son mermi. Tam da çarpanımızdan alevler çıkmaya başlamıştı. Peki. Abi şöyle yapalım mı? Bir cesaret diyelim. üç ikiye kadar yükseldim. Gönder gelsin. Hareketi aldık. Ama dönüşü aldık mı ona bakacağız. Hah Zeus. Aldıysan dönüşü. Hadi aç yolu gidelim abi. <clears throat> Şöyle kovayı sürelim vananın altına. İki tepede on dört hareket. Hadi baston baston baston. Abi ver işte, bırakma iki de bizi be. Ya illa bir götlük yapacaksın dede yani, sövmeyelim diyoruz ama sövmeyecek adam değilsin ya. Bakar mısın abi? Ölü taklidine yattı. Devam. Son dokuz. Mor destek.
İşte bak bunu alaydık iyiydi gitti abi. Al lan bunu al be. Of yirmi iki çarpan ya. Ay ağzına sıçayım, bir tanesini al işte ya. Ulan böyle bir kahpenin evladı yok ya. Hay senin ben üç tane mavi çarpan. Ulan ne dingilin evladısın sen var ya. Az puş değilsin ha. Az onun bunun çocuğu değilsin. Bak iki geldi mi nasıl veriyor? İki geldi mi nasıl veriyor bak. Kansız. Üç tane mavi çarpan attı lan tek oyunda. Zaten kırk yılda bir görürsün o hareketi. Senin ben ağzına sıçayım dede gibi. Devam. Dört buçuğu aldık. Buradan kuvvetli bir ödeme almamız lazım. Yoksa gene bir bok yapmış olmayacağız. Dördü yakaladım abi havada. Hadi oğlum. on iki hamle. Boşalt şu ekranı. Güzelsin. Bırakma maviyi. Hadi destek. Kaldır bastonu. altı. beş yüz beş yüz usta. <clears throat> Devam sal. on bir hareket. Mavi çarpan bekliyorum mavi. Şöyle on olur, on beş olur, yirmi beş olur. ellisi yüzü senin olsun. Zaten vermeyeceksin ya dümbük. Son dokuz. Güzel patlama. Devamı gelmedi. Getir devamını, getir devamını. Maç belası şuraya bakar mısın abi? Oh. Çarşamba pazarı gibi namussuz ya. Devam. on üç tepede. Yüzük. Yok. Bir müdahale geldi. İçine sıçayım. Burayı boş geçti ya. Çok kötü oldu ha. Çok kötü oldu abi. Ben beşe yükseldim. Yapacak bir şey yok. Nasipte neyse o yaşanacak abi. Kayıp veya kazanç. Ne yapalım? Kendini hırpalasan ne olacak? Oluruna sal bakalım dedeyi. Çarpan atmaya korkuyor pezevenk.
Ha, sıçtı oyunun içine. Bakar mısın abi mevzuya? Ha, şuradan ne vereceksin ki bana? Ben mutlu ayrılacağım. Ulan ne şerefsizsin sen var ya. Abi senden korkan senin gibi olsun. Riskin en büyüğüne giriyorum. yedi bin kasa altı bin masa. Çektik altıya. Vurursak vururuz, vurmazsak yapacak bir şey yok artık, ne diyeyim. Dördü yakaladık havada. Açıldı açıldı usta. Devam. Bir müdahale çektim. Elde var altı. Morlar ucunda. Gider bak. Mor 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 mor. Ha, kupayla beraber. Ulan bir çarpan daha. Mavi işte mavi şerefsiz dede lan. Ulan şerefsiz dede. Senin dedeliğine de. Amcalığına da dayına da soksunlar be. Son on iki hareket dedik altı tepede. Abi dönemezsek bin lira var kasada zaten. Komple patates oluyoruz. Mavi mavi. Hadi destek. Abi alma boşa işte. sekiz hamle. Otur yüzeye şurada. Ağzına sıçtım bunun dedesi. Elde var sekiz. Güzel. Kum saati, kum saati, kum saati. Yok. Son dört. üç sekiz. Abi bize yaşattığı mevzuyu kes ya. on altıncı dakika. Vay şerefsizin evladı. Dede dedik koptuk geldik lan. Dümbük dede. İkiden başka bilmez. Hayret beş geldi. Komple boşalt. Güzel bir çarpanla da destek. Hadi oğlum yüz sekiz kat yap şunu dede. Ağzına yüzüne sıçayım senin ben. Senin yapacağın işe sıçayım abi. Artı beş yakaladık ama. Gideri var, gideri var, gideri var, kesme.
Yok abi, keyfini yerine getiren bir hareket yok. Zaten kasanın da içine sıçtı. Devam abi. Dur bakalım ne yapacaksın. dokuz hareket alacağız. yedi tepede. Yüzüklerin güzelliği. Mavi mavi mavi. Çok güzel. Kırmızıyla beraber bas yüksek bir çarpana. Neyse. sekiz yüz on. Kurtarmaz geç abi. Naysı maysı bırak. Devam. İşte taşlar. Hadi oğlum. Gözünü seveyim dede. Ağzına sıçayım bak. Burayı boş bırakma. dört yüz kat. Ulan. Ulan indir işte şerefsizin evladı. Ah vermeyecek abi. Verse bak çok güzel ödeme alacağım buradan. Heh. İşte budur lan. İşte budur. Bir de sarı üstüne. Ağzına sıçayım dede. yüz yere basar mısın lan? Ulan bir tane de baston kaldır bir tane daha be. Ah yemedi. beş yüz altmış dört. Çok güzel dönüş aldık abi. Çok güzel dönüş aldık. Mis. Dipten zirveye diyelim. Önemli olan devamlılığı tabi. Kasa patatesli abi. Kasa patatesli. Eğer orayı alamasaydık zaten patlamak üzereyiz. Son dört hareket. on iki tepede. Kum saati, kum saati, kum saati. Yok, bana kum saati lazım, kupa lazım. Devam. Dedelerin dedesi. Hadi oğlum, güzel hareket yaptırdık. Daha güzelini alır mısın? sekiz bin lira. Abi riske gireceğim. Şöyle yapıyorum. sekiz bin kasa, sekiz bin masa. Seversin de desem bu hareketleri. Yemini suyunu tuzunu verdim. Arpanı yükledim. on dokuzuncu dakikadayız. Olursa olur. Dipten döndük. Sen bana ben sana yaptım bakalım, biz aratalım. Bu kadar dakika beklettin. Yero yemero abi. dört yukarıda on iki hamle. Çok güzelsin. Yürüt burayı yüz altmış kat. Uf taşlar. Abi dokuz yüz altmış. Gözünü seveyim devam et dede. Ulan fişi çekeceğim. Sarı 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 sarı. Aslan bak kırmızı da ucunda. Bin kat. Anasının nikahı. Ulan kaldır işte bastonu. At bir çarpan daha be. Oh abi bakar mısın muhteşemliğe? Süper oldu lan. bin yüz otuz iki kat abi. on iki bin. Al sana olmuş bin beş yüz lira. Tek kalem ödeme. Ah, al işte. Aksın gelsin reis. on dört bin lira oturduğumuz yerde şu anda masa. on iki tepede. Devam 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 doksan altı. Abi yetmiyor bak, oturduğumuz yere geldik. Kasayı katlatman lazım. yedi hareket. Hadi gözünü seveyim bak. Kıçımızı ithalledi.
Sal paşam. Son altı. Yaparsan iyisini yaparsın dede. Hadi oğlum. Hadi bak burası da gidiyor. iki yüz kat. on dört tepede. Yapma. Yapma işte, ağzına sıçtırma bana son. Uf. Yüzük yüzük yüzük. Uf ulan. Tam ramaktan dönüyor ana. Yok abi, daha fazlasını vermeyecek muhtemelen. altmış dört. Bin lira daha yazdık ama kurtarmıyor ki bizi. Şurayı yükseltmesi lazım. Kupa kupa. Hadi oğlum gözünü seveyim, yükselt şurayı, çekelim gidelim. İşte budur, iki yüz yetmiş altı. Bir tık daha git lan. Of yüzükler abi. dört yüz otuz altı. Bir tane de çarpan. Ulan dede var ya, ne yazdın? Çok güzel geldi be. Çok güzel geldi. He, ne kapattık? Şimdi riske girmeye değer mi? Değmez. O zaman ne yapacağım abi? iki sekizde isteyeceğim. Yok. Bak şimdi kararsız kaldım abi. üç iki ile isteyeceğim. Gönder gelsin. Hedefe oturmaya ramak kaldı. yirmi birinci dakikayı devirdik. Güzel dönüş aldık abi. Resmen dipten koyduk, döndürdük oyunu. Daha doğrusu dede döndürdü diyelim. Hakkını yemeyelim usta. Yüzük yüzük. Mis. Hadi oğlum. Mavi bir çarpan destek şuraya. Gene başladı ikiye abi. Gene başladı ikiye. Resmen hedefe aramaktayım abi. Bana buradan şöyle güzel bir ödeme vermen lazım ki uzatmayalım. Yeterince uzadı zaten oyun. yedi. on iki hamle. Hop bir müdahale çektik. Son on. Yapma oğlum. Alma boşa. Alma boşa. Oo, bayağı boş gitti ha. Bayağı boş gitti. Sıçtı oyunun içine. Hadi nerede çarpan? Bak burası çok güzel. Koparmamız lazım burayı. Güzel. Ya betin altında kapatacak muhtemelen. Spin kalmadı çünkü. on yukarıda. Devam. Biraz riske girelim. Evet, yükseklerdeyiz.
Oğlum çok güzel burası. Hadi kaldır bastonu. Ya ağzına sıçayım dede senin. Bir yukarı bir aşağı var ya. Dengemi bozdun lan. Son on bir hareket. Aldık patlamayı, elde var beş. Kupa. Hadi götür kupaya. Yeşil de müsait gibi be. iki yüz altmış altı gideri var mı? Peki beşte kaldı abi. bin üç yüz lira yazdık. yedi buçukluk oyundayız. beş tepede. on hareket. Ekran güzel. Artı beş geleceksen kesme oğlum. Hadi beklet artı beş. Önce çarpan. Hadi oğlum. Ulan burayı boş geçirme. At işte şu çarpanı. Ulan dede ne yapıyorsun? Amacın da yedi yüz kat. At lan şunu. Ah. Ah vermedi. Ah, ah dede, ah dede, vah dede. Senin sakalına sıçayım, sen neymişsin sen? altmış yedi. Hadi neyi bekliyorsun lan? Abi iyicene bokunu çıkardın ha. Bakar mısın, ekran çok güzel geliyor ya birader. beş. Elde var on. onla çarpılacağız. Kupa. Sarının gideri var mı? bin altı yüz on iki buçuk. Nice. Geç. Daha bir şey yapamadın usta. on sekiz var bak. Çok güzel. Bırakma kırmızıyı. üç yazdı. Evet, betin üstüne doğru gidiyoruz. Taklamız var usta artı beş sayesinde. Daha iyisi daha güzeli gelir mi? yirminin üzerinde çarpan. Abi şöyle kuvvetli bir oran lazım bize. Oran. Ekranlar güzel düşüyor. Yakalayacağız herhalde. Dur bakalım. sekiz hamle. yirmi bir tepede. Bir müdahale çektim. yüz elli kat. Hadi oğlum. Bak burası çok güzel. Komple temizlik. Mis. Vermen lazım o kupayı. Gene aynı yüz altmış birlerde. yirmi altı. on iki bin. Devam abi. Devam. Kurtarmıyor. yirmi altı tepede. Son üç. Hadi vur bir yerde şu çarpanı be. Son mermi yap işte dedem be. yirmi yedi. Abi var ya. Burada bırakalım mı? Burada bırakalım ya. yirmi beş dakika oldu abi. yirmi yedi bin üç yüz. Zaten on dört binlerde oturdum. Hemen hemen ikiye katladım abi. Burada bırakalım. Yoksa boku çıkacak. Oyun kapalı yani. Şuraya kadar gelmemiz bile mucize. Aynen, hiç devam etmeyeyim abi ben. Kararsız kaldım devam edeyim diye mi de. Şimdi aşağıya basacak, yukarı basacak. Oyna oyna dur abi iki saattir. Şaka gibi ya. Resmen hani zarla zorla dededen bir şeyler kopardık. Arkadaşlar bizi, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açtı, açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım daha güzel kazançlar dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.